Geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun. Siz çok uzun süredir hepimizin oylarına sahip çıkmak için bir çaba sarf ediyorsunuz. Bugün de bir alandaydınız. Oy ve Ötesi olarak.
Evet.
Aslında gün nasıl geçti? Yani özellikle işte Urfa'dan bazı toplu olarak itirazlar yükseldi. Bazı videolar gördük. İşte büyük şehirlerde bir şeyler gördük ama genel anlamda hani nasıl bir şeffaf bir seçim süreciyle karşı karşıya kaldık mı Ertim Bey?
Evet. Yani aslında baktığınız zaman son bir haftada oldukça artan bir gerilim vardı hepimizin hissettiği. Bu sandıklara çok fazla yansımadı. Çok mutluyuz bu durumdan. Çünkü endişeliydik açıkçası. Ama endişelendiğimiz gibi olmadı. Daha sağlıklı, çok daha az olayın yaşandığı bir seçimle geçirdik. Sahada oldukça yüksek bir katılım oranı var. Yüksek katılım oranıyla da herkes tercihini yaptı. Bakalım sonuçları bekliyoruz hep beraber. Biz de çalışıyoruz. Bizim de verilerimiz geldi, topladık. Onları değerlendiriyoruz. Şimdi sayısal hale getiriyoruz. O sayısal verilerle sonrasında partilerle paylaşacağız ve işte Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı verilerle kıyaslıyor olacağız gece boyunca.
Peki Ertim Bey, sizdeki veriler nasıl gösteriyor? Yani şu anda biz Türkiye iki kanaldan veri alıyor. Bir Anadolu Ajansı, biri Anka. Partilerin tabii kendi kanalları da var ama iki tane ana ajanstan geliyor ki tabii siz hani doğal olarak sandık verilerini, sandıkları kontrol ediyorsunuz ama bir taraftan da Türkiye son birkaç seçimde özellikle Anadolu Ajansı üzerinden belli bölgelerden belirlenmiş sandıkların daha yoğunluklu sonuçlarının iktidar lehine geldiği bir süreçte yaşadı, yaşıyor. Bunun özellikle sandık başlarında bekleyen müşahitler için, partiler için de bir önemi var. Bence bu da kritik bir nokta. Sizin elinizdeki veriler, onları şu anda biliyorum bir yerdesiniz, bir alana geldiniz, onları ayırmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Sizin elinizdeki veriler nasıl gösteriyor? Nasıl bir sonuç var sizin elinizde?
Biz sonuç açıklamıyoruz Murat Bey, yanlış anlamayın.
Yok estağfurullah.
Bundan da hep çekiniyoruz.
En azından fark var mı?
Ama elimizdeki verilerde biraz fark var.
Yani hani...
Yani şu anda açıklanan da paralel değil ama tabii bize şehir merkezlerinden daha çok veri geliyor.
Hı hı.
Tabii bunun yanıltıcı tarafı da var. Ama gördüğümüz veriler şu anda paralel değil yayınlananlarla. Bakalım gecenin sonunda mutlaka bir yerde buluşacağız. Nerede buluşacağımızı göreceğiz.
Demokraside buluşuruz inşallah. Cansu Çamlıbel'in sorusu var.
<laughs>
Ertim selamlar, hoş geldiniz. Ya ben aslında şunu merak ediyorum.
Merhabalar.
Şimdi yoğunlukla şu mesajı alıyoruz. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki belediye başkanı da iki açıklama yaparak söylediler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın önde olduğu sandıklarda Cumhur İttifakı'nın Adalet Kalkınma Partisi başta olmak üzere ıslak imzalı tutanaklara itiraz ettiği. Dolayısıyla da aslında sürecin çok yavaş ilerlediği büyük şehirlerde gibi bir durum söz konusu. En azından partilerden, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden kamuoyuna yansıyan kulis bilgisi bu yönde. Sizin bunu teyit edebilecek bir veriniz var mı elinizde?
Şimdi bunu biz görmüyoruz çünkü biz o ıslak imzalı tutanaklar oluştuğu anda sandık başında resmini zaten almış oluyoruz. Daha sonrasında bu ıslak imzalı tutanaklara itiraz süreci ilçe seçim kurullarında oluyor ve olduğu için Yüksek Seçim Kurulu'nun sistemine yüklenmiyor. Aslında CHP'nin söylediği de doğrudur. Yüksek Seçim Kurulu'nda henüz bu veriler yoktur ama bize onlar gelmiş oluyor. Biz onları sayısal veriye çeviriyoruz o itirazlar olmaksızın. Yani o itirazlar bize gelmiyor. Biz elimize gelen tutanak resimlerine göre zaten o verileri alıp da değerlendiriyoruz. Sonrasında tabii ki belki de değişiklikler olacak. O değişiklikleri biz sonradan Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı şekilde alıyoruz. Ama sahada sayılan rakamları biz doğrudan oradan almış oluyoruz. O yüzden o itiraz süreçlerinin içerisinde yokuz.
Bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bu katılım oranı ile ilgili tespitinizi de merak ediyorum. %87 küsürlerde eğer en son yanlış görmediysem işte yani %84-85 civarı alıştığımız rakamlar belki 90'ın üzerine çıkabilir gibi bir beklenti vardı. Bu yani sizin bir sivil toplum inisiyatifi olarak sadece sandık güvenliği değil aynı zamanda seçim sürecine demokratik hakkımız olarak katılım konusunda çok yoğun kampanyalarınız oldu. Onu da bir değerlendirmenizi isterim. 2023 seçimlerine katılımı nasıl buldunuz?
Bence muhteşem rakamlar. Yani burada düşündüğünüz zaman her 10 kişiden bir tanesi ya hastadır ya başka bir yere seyahat etmek zorundadır ve oy veremez. Bu doğal olarak hani hayatın gerçekliği içerisinde normal olanıdır. Anca bu kadar olmuş, geri kalan herkes de oy vermiş demek. Bu inanılmaz yüksek bir rakam. Güzel bir gelişme ülke adına. Herkesin sandığa sahip çıkıp, demokrasiye sahip çıkıp gidip de oyunu kullanması, fikrini beyan etmesi en güzel olanı, en doğru olanı, en doğru kararı millet verecektir. Sandıktan çıkanı göreceğiz.
Çok çok sağ olun.